Hepinize tekrardan merhaba. Bu bölümde Daggerheart sisteminin genel olarak işlenişinden bahsedeceğim. Daggerheart'ta D&D gibi çeşitli yüzlü zarlar kullanılmaktadır. Fakat Daggerheart'ta en çok sallayacağımız zar D20 değil D12'dir. Daggerheart sisteminde duality zarı denilen bir kural var. Bu zarlar D12 olarak ifade edilir ve bir tanesi Hope yani umut, bir diğeri ise Fear yani korkuyu temsil eder. İsterseniz aynı anda farklı iki renk D12, isterseniz de art arda ekleyerek bunun hesabını yapabilirsiniz. Herhangi bir zaman DM sizden bir yetenek denemesi istediğinde hem umut hem de korku zarını atarsınız. Çıkan sonuçları toplarsınız ve sonuca yaptığınız işle ilgili bonusunuzu eklersiniz. Eğer toplam sonuç DM'in karar verdiği zorluğu geçtiyse işi başarırsınız. Peki umut ve korku zarlarının farkı nedir diye soracak olursanız şöyle cevap vereyim. Eğer yapılan işin sonucunda umut zarınız daha yüksek olarak başarıya ulaşırsanız bir umut puanı kazanırsınız ve işi başarırsınız. Eğer korku zarınız daha yüksek olarak başarıya ulaşırsanız ise yine başarmış olursunuz. Fakat bunun bazı sonuçları vardır. Bu durumda ise DM bir tane korku puanı kazanır. Başarısızlıkta ise umut zarınızın yüksek olduğu bir başarısız deneme sonucunda istediğinize erişemezsiniz. Fakat yine de bir umut puanı alırsınız. Korku zarınızın yüksek olduğu başarısız deneme sonucunda ise hem olayın sonuçlarına katlanmanız gerekir hem de DM bir tane korku puanı kazanır. Ve eğer iki zarda aynı sayı gelirse bu da kritik başarı anlamına gelir. Bu durumda istediğiniz şeyi başarırsınız, bir umut puanı kazanırsınız, stresiniz iyileşir ve belki de birkaç havalı ekipman kazanabilirsiniz. Zarlarınızın sonucunda neler olacağını anlattığımıza göre sırada umut ve korku puanlarının ne işe yaradığı var. Bazı karakter özelliklerini kullanabilmek için ya da dostlarınıza yardım etmek için umut puanı harcayabilirsiniz. Ya da karakterinizin geçmişiyle ilgili özellikleri aktifleştirmek ya da onlara bonus sağlamak için de umut puanlarınızı harcayabilirsiniz. Korku puanları ise DM'in oyuncular için oyunu zorlaştıracağı kaynaktır. Verilen hasara ekleme yapmak ya da yapılan zarları avantajlı kılmak korku puanlarını harcama yöntemlerindendir. Hem umut hem korku puanları oyuncuların harcayacağı bölümler arasında devamlılığını sürdüren ve istendiği zaman harcanan kaynaklardır. Bu bölümümüzün de sonuna geldik. Sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.